İbrahim Çanakcı da yayınımıza geldi. Hoş geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk Yavuz Bey, teşekkür ederim.
Yine bir faiz günü beraberiz.
Evet.
Para Politikası Kurulu kararını belki görmüşsünüzdür. Ama benim merak ettiğim bir şey var önden. İzleyicilerden de bu yönde talepler geliyor. Yani ne elde etmiş oldu hükümet bu bir puanı indirerek? Merkez Bankası, hükümet, yönetim. İndirmese ne olurdu? İndirdi diye yatırım fırlayacak mı mesela? Ne oldu yani şimdi?
Şimdi Yavuz Bey, siz de zaten söylediniz, bu tamamen Merkez Bankası'nın hani siyasi mülazayla ve siyasi güdülerle almış olduğu, siyasi talimatla almış olduğu bir karar. Yoksa bu karar teknik bir karar değil ki bunu teknik açıdan yaklaşalım ve yorumlayalım. Merkez Bankası özellikle Eylül başından beri tamamen siyasi talimatla hareket eden bir kurum haline gelmiştir. Merkez Bankası'nın yapmış olduğu açıklamalar da tamamen bu siyasi talimata bir kılıf bulmaktan ibarettir. Yani burada teknik bir gerekçe, teknik bir rasyonel
İnat mı yani İbrahim Bey? İnat mı bu yani?
kesinlikle öyle. Çünkü şimdi siz sordunuz. Yani bu indirim yatırımları artıracak mı? Bu indirim ekonomiyi canlandıracak mı? Şimdi öyle olsa biz ne bekleriz? Biz neyi görürüz daha doğrusu? Hazinenin faizlerinin düştüğünü görürüz.
Evet.
Ticari kredi faizlerinin düştüğünü görürüz. İhtiyaç kredilerinin faizinin düştüğünü görürüz. Konut kredi faizlerinin düştüğünü görürüz. Peki ne görüyoruz? Şöyle, konut kredilerinde bir miktar düşüş var.
Hı.
Bunu görüyoruz. Ticari kredilerde de cüzi bir düşüş var. Çok cüzi.
Özellikle kısa vadelerde ama herhalde.
Özellikle rotatiflerde, uzun vadeli kredilerde kesinlikle bir düşüş söz konusu değil. Hazine faizlerindeki toplumun tamamını ilgilendiren faiz hazine faizidir. Çünkü hazine ödediği faizi ne yapar? Ya vergi toplayarak, ya borçlanarak ya da harcamalarını kısarak geri öder. Şimdi siz hazine faizini Eylül başına göre 6 puan artırmışsınız. Eylül başında hazine faizi %17,5'tu 5 yıllık. İşte şimdi %23,5.
23.
Bu karardan önce baktığımda %23,5'tu.
Doğru.
Tam 6 puan artış vardı. Şimdi şu anda nedir bilmiyorum. Dolayısıyla aslında burada bir faiz indirimi falan söz konusu değil. Burada bir göz boyama söz konusu. Bakın açık açık söyleyelim. Burada bir göz boyama söz konusu. Yani böyle bir yanlış yola girildi. Yanlış adım atıldı. Bu yanlış adım sürdürülüyor. Bugün de yangına yeni bir benzin döküldü.
Yanlış da olsa ben dönmem dedi aynı zamanda herhalde.
Aynen öyle diyor. Aynen öyle diyor ama bakın maliyeti, bedeli milletin sırtına yükleniyor. Şimdi yani burada faiz düşmedi.
Sadece Merkez Bankası'nın kağıt üzerindeki faizi düştü. Gerçek hayatta, ekonominin çarklarının döndüğü hayatta faiz düşmedi. O faizler artıyor. Niye artıyor? Çünkü bu Merkez Bankası'nın kararı tamamen siyasi bir karar olduğu için, gerekçeleri sağlam olmadığı için hep söylüyoruz. Faiz ne zaman düşerse ekonomide işler düzelir. Enflasyon düşerse, enflasyon bekleyişleri iyileşirse, enflasyon baskıları azalırsa. Şimdi bakalım Yavuz Bey, Eylül başına göre enflasyon düştü mü? Hayır. Resmi rakamlara göre bile %21.3'e çıktı. Bakın bu da daha bu Kasım'daki kur şokunun yansımadığı enflasyon rakamıdır.
Yansımadığı bir yer.
Bakın Kasım başına göre döviz kurları şu anda dolar kuru %60 artmış durumda. O %60 artışın enflasyona yansımalarını biz Aralık'ta göreceğiz, Ocak'ta göreceğiz, önümüzdeki sene göreceğiz. Şimdi dolayısıyla enflasyon
Zaten herhalde 35-40 sürpriz olmaz değil mi İbrahim Bey artık?
%30'ların üzerine gidiyor zaten. 30'ların üzerine gidiyor ve hiç de sürpriz olmaz. Eğer zaten Aralık ayında biz bunların yansımalarını görmezsek o zaman TÜİK zaten bunları nasıl izah edecek bilemiyorum. Yani bunu zaten fiilen
Raflarda yoktu, bulamadım, onun için fiyatını koyamadım falan <laughs> diyebilir. Baksanıza otomotivde söyledi yani.
hissediyor. Günlük olarak hissediliyor. Dolayısıyla enflasyon artıyor. Bakın enflasyon beklentileri. Enflasyon beklentileri daha yeni Merkez Bankası'nın anketi yayınlandı. 12 aylık enflasyon beklentisi de %21.3. Hele bu Aralık rakamlarından sonra onu da göreceğiz nereye gittiğini. Enflasyon üzerindeki baskılar, üfe tüfe farkı %33. Daha bu yine en son kur şokunun etkileri yansımadan önce. Şimdi bunlar ne diyor? Bunlar diyor ki ya enflasyon artıyor. Enflasyon beklentileri kötüleşiyor. Enflasyon üzerindeki baskılar artıyor. Buna rağmen sen politika faizini indiriyorsan, aşağıya doğru çekiyorsan bu ne demektir? Ben Türk lirasını itibarsız hale getirdim.
Vazgeçtim demektir.
Türk lirasını itibarsız hale bıraktım demektir.
Ya da
Şimdi herkes şunla uğraşıyor Yavuz Bey. Dolar niye yükseliyor? Soruyu şöyle sorsun Merkez Bankası. Milletimiz, vatandaşlarımız Türk lirasından niye kaçıyor?
vallahi İbrahim Bey bunu artık 18 yaşında oğlum var benim evde, o bile düşünüyor. Hesabında 300-400 lira var. Her gün eridiğini farkında. Yani artık bunu bilmeyen yok ki.
İşte
Herkes o parayı ben nasıl korurum diye bak 300 liraya bari süt alayım da diyor. Her gün içtiği bir süt var.
aynen öyle.
O da artıyor fiyatı. Bari hiç olmazsa onlar dursun diye bakıyor meseleye.
Aynen öyle. Şimdi siz bunu kalkıp da işte yok bilmem stokçulukla, yok bilmem şunla döviz almayın, bu bir ahlaksızlıktır gibi veya işte böyle böyle anlamsız şeylerle izah etmeye kalkarsanız işte karşı karşıya kalacağımız tablo bu. Yani bu işin gidişatı açıkçası
Evet, bu işin gidişatı dediği İbrahim Çanakçı'nın bağlantısında bir sorun çıktı. Arkadaşlar hemen bir ilgilensinler. Bağlantı koptu herhalde. Enflasyon üzerinde duruyor İbrahim Çanakcı. Eski hazine müsteşarı zaten kendisi. Çünkü bu indirimle birlikte Türkiye'deki geleceğe dönük beklentilerin olumsuza dönmesi Türkiye'de herkesin, vergi veren herkesi ilgilendiriyor. Çünkü onların cebinden daha fazla gitmesini beraberinde getiriyor.
Öyle.
Enflasyon da fakirleştiriyor bizi, yani bu açık bir şey. O nedenle bunun üzerinden geliyordu. Buyurun İbrahim Bey, devam edin. Bu arada arkadaşlar telefonum şarjı bitti. Bana basılı getirin lütfen.
<laughs> Yani şimdi burada maalesef dediğim gibi bir hani yangına benzinle gitmek gibi bir durum var. Şimdi Merkez Bankası şöyle bir işte açıklamasında baktığınız zaman sanki artık burada duracağız gibi bir açıklama yapıyor.
Evet, öyle görünüyor.
Öyle bir izlenim veriyor tamamlanmasına diye. Fakat bu yetmez Yavuz Bey. Yani şimdi siz biraz önce dediğim gibi fiili enflasyonla ve beklenen enflasyonla politika faizleri arasındaki makası inanılmaz derecede aşmışsınız.
Ya 30 deseniz 16 puan.
Evet, önümüzdeki aylarda bu makas çok çok daha açılacak. Yani bu ne demek? Bu yani Türk lirasını adeta kordan ateş haline getirmek demek. Yani kimse Türk lirasını elinde tutmak istemiyor. Onun için işte döviz tevdiat hesaplarının payı %64'lere vardı. Onun için artık etiketler Türk lirası cinsinden değil yabancı para cinsinden verilmeye başlandı veya anlık değişiyor. Yani bu atılan adım ne oldu biliyor musunuz? Atılan adım Türk lirasının hem değer ölçüsü olma fonksiyonunu hem tasarruf aracı olma fonksiyonunu kaldır.
Olma fonksiyonunu ortadan kaldırıyor. Bir de şöyle bir risk yok mu?
Yani şöyle olacak Yavuz Bey. Yani Türk lirasını tamamen yok edip işte bir sorun da kalmadı noktasına doğru maalesef gidiyor bu. Yani öte yandan yerli milli diyorsunuz.
Yani
Milli parayı tabiri caizse ekonomiden siliyorsunuz. Yani bunu
şöyle bir şey var, not var. Döviz mevduatı gerçek kişilerde 124 milyon dolar azaldı. Tüzellerde 798 milyon dolar arttı diyor. Bunun yalnız Türk lirası mevduatına yansımadığını da söylüyor uzmanlar. Döviz mevduatı azalıyor ama Türk lirası mevduatı artmıyor. Bu da bize başka bir şey gösteriyor deyip bir kaygı dile getiriyorlar. Değil mi? Bu da
doğru, sistemden çıkış söz konusu. Yani işte bu çelik kasa satışlarından tutun, işte kiralık kasalardan, çekilişlerden tutun.
evet.
Yani bu şöyle Yavuz Bey, yani onun için söylüyorum, bu Türk lirasını siz bu kadar değersiz, itibarsız ve korumasız hale getirirseniz, yani kimse elinde Türk lirası tutmak istemezse karşı karşıya kalınacak tablo budur.
Buradan da siz bir şey bekleyemezsiniz. Hani bir büyüme bekleyemezsiniz. Buradan bir refah artışı bekleyemezsiniz.
Sağlıklı bir ekonomi bekleyemezsiniz zaten. Şimdi çok kritik, çok kritik bir şey var.
Hayır. Şimdi şöyle,
Bir de onu sorayım. Ondan sonra yani önümüzdeki döneme ilişkin beklentileri çok konuşmak da istiyorum zaten. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu TL cinsinden kullandırılan kredilerin amacına aykırı işlemlere konu edilmemesine yönelik gerekli kontroller yapılacak diye bir açıklama yapmış. Açıklamada bireysel veya tüzel müşterilere Türk lirası cinsinden kullandırılan kredilerin amacına aykırı işlemlere konu edilmemesine yönelik gerekli kontrollerin azami seviyede oluşturulması hususunda kurumumuz gözetim ve denetimi altındaki kuruluşları talimatlandırmıştır. Söz konusu talimatlarımız kapsamında gerekli inceleme ve değerlendirmelerimiz devam etmekte olup tespit edilen aykırılıklar hakkında gerekli idari işlemler tesis edilmektedir diyor. Benim aklıma gelen şu: bir vatandaş gitti 10 bin lira ihtiyaç kredisi aldı. Böyle bir imkan var. Gitti 10 bin lirayla da dolar aldı. Suç mu işledi şimdi?
ya şimdi Yavuz Bey, bu tür polisiye tedbirlerle, bu tür böyle işte bir takım zecri tedbirlerle bu işi toparlayabilmek mümkün değil. Zaten iş bu noktaya gelmişse bakın, yani bu tür açıklamalarla, işte stokçulukla veya işte başka bir takım polisiye tedbirlerle bu işi toparlamaya kalkıyorsanız demek ki ortada çok ciddi bir sorun var. Çok ciddi bir sorun var. Şimdi yani bu iş öyle değil ki herkes tabiri caizse canının derdine düşmüş durumda.
Evet.
Yani kimse elindeki varlığın erimesini istemiyor. Yani şimdi burada imkanı olan dövize gidiyor. İmkanı olan konuta gidiyor. İmkanı olan araca gidiyor.
Otomobile gidiyor. Evet. Ne kadar para varsa ona göre hesap yapıyor adam.
Altına gidiyor. İmkanı olan fiziki. Bu arada ne oluyor işte? Bu hükümetin göremediği şey şu. Bakın şunu şöyle izah edeyim Yavuz Bey. Şimdi şöyle düşünüyor bu hükümet ve Merkez Bankası. Biz faizleri siyasi talimatla indiririz. Tamam. Ki bu gider kurda patlar. Peki kurda patlayınca biz buna bir kılıf bulalım. İşte ihracatımız artacak, cari işlemler dengesi iyileşecek.
Rekabetçi kur. Rekabetçi kur diyeceğiz diye bir sağlıksızlık var internette. Herhalde tekrar gelecek İbrahim Bey. Biz bu rekabetçi kur söylemini Berat Albayrak döneminde gördük. 128 milyar dolar satıldıktan sonra satacak bir şey kalmayınca birden bir baktık bir gün sen dolarla ne ilgileniyorsun, maaşını dolarla mı alıyorsun diye bir söylem gelişti. Rekabetçi kur söylemi de o dönemin ürünü aslında. Sonrasında Naci Ağbal'la o söylemden vazgeçildi. Naci Ağbal döneminde faizler arttırıldı. Sonra Naci Ağbal görevden gitti. Kavcıoğlu geldi ve yavaş yavaş Merkez Bankası'nın faizleri, politika faizleri ki onlar bankalara verilen bir haftalık repo faizi konuştuğumuz şeyler. Tekrar onlar düşürülmeye başlandı. Yani konjonktür ne gerekiyorsa ona göre düşünülüyor. 128 milyar doları sattığınız zaman Fiyatı aşağıda tutmaya çalışıyorsunuz. Bitince rekabetçi kur. Sonrasında tekrar Naci Ağbal'la Türk lirasının değerini koruyoruz diyorsunuz. Ona vurgu yapıyorsunuz. Bitiyor, Şahap Kavcıoğlu geliyor. Tekrar bir rekabetçi kur, ihracat destekleme. Bu arada biz dinleyenleri birazcık sizin söyleminizle geriye doğru götürdüm İbrahim Bey.
Tamam, bir yayın kesildi. Ben şunu söylüyordum.
Evet.
Yani ben faizi siyasi talimatla düşürürüm. Tamam, kurlar patlarsa dediğiniz gibi işte buna bir kılıf bulurum. Rekabetçi kur, ihracat artacak, cari açık iyileşecek. Oradan dönüp enflasyon iyileşecek. Ama bu burada duruyor mu? Durmuyor. Enflasyona yansıyor. Enflasyon artarsa da biraz işte gelirleri iyileştiririm. Oradan da toparlarım. Ama böyle olmuyor işte. Şimdi Merkez Bankası artık durdum dese bile bu piyasadaki bu süreç durmayacak. Durmuyor. Yani şimdi enflasyon
Yani yükselmeye devam ediyor. Peki sonsuza kadar mı yükselecek İbrahim Bey? Bu doların da herhalde bir şey var. Türk lirası biter. Bitmez mi Türkiye'de?
işte ben de zaten onu söyledim. Yani işte bu Türk lirasını iyice sıfırlama şeyi adımı, Türk lirasını iyice silme.
Yani dolar alacak Türk lirası kalmayabilir piyasada herhalde.
Şimdi o zaman işte tam dolarize olmuş olur yani işte ekonomi. Bu yerli milli politikanın neticesi.
Bülent Akarca demiş ya, Türk doları çıkartalım, dolara endeksli olsun diye. Çok zihni sinir fikirler var.
Yani nitekim işte şimdi hazinede ya bari şey yapamıyoruz, dolara endeksli tahvil çıkaralım dedi.
Dolara endeksli kağıt çıkartalım.
Yani bakın bu kadar bir şey var. Ne diyelim açıkçası bir cehalet var diyelim yani. Cehalet var. Sanki bu iş böyle talimatla izin şey indirdim, orada durdu. Orada durmuyor işte. Bu böyle birbirini tetikleyen kısır bir döngüye giriyorsunuz. Yani dönecek ama bu arada olan ne oluyor? Oradan geldik. Yani kendisini koruyamayan geniş kesimleri oluyor. Dar gelirli kesimleri oluyor. Parası olan
İşte asgari ücret daha açıklanmadan eridi ya.
bitti. Daha şimdi asgari ücrete vereceğiniz şey, bakın diyorum ya, Kasım başına göre dolar kuru %60 artış gösterdi. Şimdi bunun enflasyona geçişkenliğine de bakarsanız işte önümüzdeki ayların enflasyonunu görürüz. Zaten vereceğiniz asgari ücret şu ana kadar yapmış olduğunuz tahribat ve alım gücündeki erimeyi ancak karşılamaya yeter. Yeni bir alım gücü vermez. Onun için bu bir açıkçası maalesef bir kısır döngü. Bu nerede durur? Hani Merkez Bankası.
Evet, ne olur yani bizi ne bekliyor? Şimdi bunu biraz da siyasi olarak da yanıtlarsanız sevinirim. Bu işte bu kamu bankalarının sermayelerinin arttırılacağına ilişkin bir haber de vardı bugün, onu da görmüşsünüzdür herhalde. Hepsini bir araya getirip bir erken seçim sinyali diyenlerin sayısının arttığını da görüyorum. Asgari ücreti 4000 küsür lira yapacak, Cumhurbaşkanı açıklayacak o bir propagandaya dönüşecek anlaşılan. İşte biliyorsunuz EYT'lilerin meselesini.
Hı hı.
Yani bir böyle piyasa, bir de kredi pompalaması yapılırsa o sermaye arttırımı biraz ona yoruluyor. Hepsi beraber bir seçim mi beraberinde getirir? Biz ne yaşayacağız? Şubat, Ocak'ta ne yaşayacağız? Şubat'ta ne yaşayacağız? Seçim yapılmazsa yıl sonunda ne yaşayacağız?
Evet. Ya hatırlarsanız bir önceki programda da ben de benzer şeyler söylemiştim. Yani bunu rasyonelize etmek çok zor.
Evet.
Ancak işte biraz bu politika faizlerini siyasi talimatla aşağıya indirelim. Bakın biz faizleri düşürüyoruz gibi bir algı oluşturalım. Kamu bankalarını zorlayalım. Oradan işte bir takım ticari kredilerde aşağıya doğru bir iniş sağlayalım. Özel bankaları zorlayalım, kamu bankalarını takip etsinler. Bu arada kur ve enflasyon patlarsa işte bu asgari ücret ve diğer gelirleri bir miktar ayarlayarak buradan bir rahatlama sağlayalım.
Devam edelim.
Ve bir geçici bir ferahlama, rahatlama havası oluşturalım.
Ferahlama.
Yalancı bir tabiri caizse cennet oluşturalım. O arada eğer biraz desteğimizin arttığını görürsek de bunu seçime, oya tahvil edelim. Yani tek böyle rasyonalize edilebilecek senaryo bu gibi gözüküyordu.
Bu.
Ama artık inanın bunun öyle 6 ay falan da bekleyecek hali yok. Öyle diyeyim yani.
Öyle mi?
Bunu böyle 1,5 yıl falan zaten sürdüremezsiniz. Yani normal zamanına kadar sürdüremezsiniz. Çünkü bunun patlayacağı çok yer var bu senaryonun. Ve her günde patlıyor zaten. Yani kurda patlıyor, faizde patlıyor, enflasyonda patlıyor, alım gücünün erimesinde patlıyor, etiketlerde patlıyor, her yerde patlıyor.
Etiketlerde patlıyor yani her taraf.
Dolayısıyla bunu işte böyle birkaç ay, 3-4 ay, en fazla bir 6 ay sürdürebilirsiniz. Yani o arada bir şey yakalayabilirse bir algı operasyonuyla, ki o da çok çok zor gözüküyor artık Yavuz Bey. Yani
Geçici cennet yaratmak bile çok zor görünüyor yani insanlar için.
zor gözüküyor, çok zor gözüküyor. Çünkü artık anlık anlık yansıyor. Bakın her şey anlık yansıyor. Yani insanlar işte kura anlık bakıyor, faize anlık bakıyor, fiyatlara anlık bakıyor, kararlar anlık alınıyor. Yani burada bir çıpa olmadıkça, bakın bir çıpa olmadıkça bu işleri toparlamak mümkün değil. Şimdi Merkez Bankası'nın bir çıpası var mı? Enflasyonla ilgili toplumun önüne bir perspektif koyabiliyor mu?
Ya açıklamadan gördüğümüz %5'e ulaşana kadar bizi bütün enstrümanları kullanacağız diyor.
Şimdi kullanacağız diyor. Bakın Merkez Bankası ne yaptı? Eylül ayına kadar ne dedi? Biz dedi işte faizi enflasyonun üzerinde tutacağız değil mi?
Üstünde vereceğiz dedi. Evet.
Dedi. Şimdi yahu şimdi enflasyon rakamlarını paylaştık. Yani gerçekleşen enflasyon rakamları ortada. Beklenen enflasyon rakamları ortada. Sen faizini, politika faizini hangi enflasyonun üzerinde tutuyorsun? Allah aşkına bir çıkıp açıklar mısın?
Millete niye yalan söylüyorsunuz?
Onu vazgeçtik diyor. Sonra çekirdek dedi ya, ondan da vazgeçti. Şimdi cari açık diyor.
Çekirdekten de vazgeçti. Şimdi topluma yalan söyleyerek, toplumu yanıltarak, milleti tabiri caizse aldatarak güven sağlayamazsınız. Güvenin birinci unsuru verdiğiniz sözün arkasında durmaktır. Öngörülebilir olmaktır. Şimdi bunlardan hangisi var Merkez Bankası'nda ve ekonomi yönetiminde? Şimdi millet neye göre kendini ayarlayacak? Ya
Vallahi biz Hazine ve Maliye Bakanı'nın kardeşine göre ayarladık. Dün akşam kendisi bir puan düşürüleceğini söyledi. Biz ona göre ayarladık.
öyle artık yani ülke meselelerine, ekonomi işlerine artık el atmayan birinci ve ikinci derecede akrabalardan kimse kalmadı dışarıda.
Evet. Evet.
Şimdi herhalde üçüncü derece akrabalara doğru kayıyor. Herkes ülke meseleleriyle ilgili fikir beyan eder hale geldi. Şimdi bakın, yani bir dalgalı gemide okyanustasınız. Fırtınalı bir okyanustasınız. Geminiz dümeni kırılmış. Pusulası yok. Çıpası yok. Kaptan acemi. Ne yaptığını bilmiyor. Ne yaptığının farkında değil. İşte şimdi siz bu geminin nereye savrulacağını nasıl kestireceksiniz? Şimdi Merkez Bankası milletin önüne bir açıklama yayınladılar. Bakın siz okudunuz, siz yorumladınız. Benim daha ilave söylememe gerek yok. Ya küresel ekonomiyi doğru okumuyorsunuz. Daha dün işte Fed'in açıklamalarını gördük.
Fed'in yaklaşımı belli.
Daha dün bize benzer ülkelerin merkez bankalarının aldığı kararları gördük. Sen küresel ekonomiyi doğru okumuyorsun, bir de yanıltıcı şekilde millete aktarıyorsun. Kendi ekonominde olanları bitenleri doğru okumuyorsun, bir de yanıltıcı şekilde, yalan yanlış şekilde millete aktarıyorsun. Ondan sonra da milletten Türk lirasına güvenmesini bekliyorsun. Ondan sonra milletten işte senin çıkardığın yangına kendini göz göre göre atmasını bekliyorsun. Böyle bir şey var mı? Yani insanda biraz mahcubiyet olur ya Yavuz Bey. Yani insanda mahcubiyet olur. Vallahi biz bürokraside bakın 30 yıl geçirdik. Yani böyle bir şey olsa yüzümüzü aşağı vurur dururduk ya, beklerdik yani, ne yapalım yani, veya işte istifa ederdik yani bunları yapmak yerine. Şimdi siz böyle yapmıyorsunuz, bir de üstüne üstlük millete şeyde bulunuyorsunuz ya. Millete işte sen kaybetsen kaybetsen işte maaşını kaybedersin, kıytırık maaşını kaybedersin gibi ithamlarda bulunuyorsunuz, bühtanlarda bulunuyorsunuz, milleti küçümsüyorsunuz.
Millet elbette ki endişe duyacak. Çünkü onların maaşından başka geçinecek bir şeyi yok, imkanı yok. Sizin olabilir.
Sen zaten fakirsin diyor. Görmemişsin ki diyor. Ben gördüğümden geri durursam çok sıkıntı olur diyor.
Yani
Yani o felaket bir açıklamaydı gerçekten yani. Ya bakışı açısından.
şimdi bakın işte burada nereden baksanız bu işin açıkçası gidişatı çok sıkıntılı. Ve burada da biz açıkçası Yavuz Bey şimdi hani çıkıyoruz, konuşuyoruz ama teknik bir yorum yapmak da çok zor.
Artık pek mümkün değil. Evet, onun için zaten ben seçimi sormak istedim.
Ortada çünkü netice itibariyle deniliyor ki ya biz bilerek, isteyerek, ne yaptığımızı öngörerek adım atıyoruz. Yani bir tercih var.
Şu anda 15.44 dolar İbrahim Bey.
Şimdi
Ve mesela Merkez Bankası hadi ben müdahale ediyorum dedi 3 defa 2,5 milyar 4,5 milyar dolar civarında bir müdahalede bulundu yanılmıyorsam.
evet.
Şimdi de ben hadi satıyorum diyebilir mi yani?
Neyi satacak? Rezervleri zaten eksi. Zaten eksi. Yani net rezervleri şimdi bugünkü rakamlara bakmadım. Bugün açıklanacak biliyorsunuz. Perşembe günleri açıklanıyor.
Evet.
Muhtemelen çok daha kötüye doğru gitmiş durumdadır. Yani bu son 4 milyar.
1 milyar dolar kadar eksildiğini gördüm ben şeylerde. Bir öncekine göre 1 milyar dolar kadar.
Eksi zaten brüt rezervler de net rezervler de daha kötüye gitmiştir.
Evet.
Yani bu neye benziyor? Şimdi yani büyük bir yangına su tabancasıyla müdahale etmeye benziyor.
Yani satsanız da bir sonuç elde edemezsiniz. Peki bir sorun var.
Bir de özellikle Merkez Bankası zaten yani bu tür böyle önce 14 lira gibi bir hedef göstererek aslında müdahale etti.
Evet. Evet. 13.80'lerde.
Merkez Bankası için böyle bir hedef vermek, hele hele rezervleri, hele hele faiz politikasıyla ilgili kararları tamamen şey hale gelmişse, etkisiz hale gelmişse yani ölümcül bir hatadır. Yavuz Bey, merkez, yani eğer siz mesela 14 lirada tutmak istiyorum gibi bir sinyal verirseniz, rezerviniz ve faiz aracınız zaten elinizden alınmışsa, sözünüzün de gücü kalmamışsa ölümcül bir hata yapmışsınız demektir.
O hatada yapıldı. Deyip de tutamayınca
O sizin paranız üzerindeki şeyi, baskıyı çok daha artırır. Yani bundan sonra Merkez Bankası'nın ortaya dediğim gibi bir enflasyon hedefi koymadıkça, bir tutarlı para politikası çerçevesi ortaya koymadıkça, bütüncül bir yaklaşım ortaya koymadıkça bu işleri toparlayabilmesi mümkün değil. Mümkün değil.
bir sorun var.
Bak,
Bir sorun var.
10 puan arttırdım dese. Necmettin Batırel gibi oldu da bu, hani 10 milyar dolar satarsın şöyle olur. Bir 10 şak bir 10 milyar 10 puan arttırdı diyelim ki bu sanıyorum bir Alman bankasının öngörüsü de bu şekilde Şubat'ta Mart'ta mecbur kalacak diye söylüyor. Bu mesela şey olur mu?
Hı hı.
Bu Merkez Bankası bu yönetimiyle bu iktidar bu şekilde devam ederken hadi 10 puan arttırdım yapabilir mi? Birincisi o. Siyasi olarak siz bu ekibi de, siyaset ekibini de çok iyi tanıyorsunuz. İkincisi, yapsa bir sonuç alabilir mi?
Yapmaz, yapmaz öyle diyelim.
Yapmaz.
Yani çünkü artık şöyle, ben şöyle görüyorum. Tam bir gözünü karartmışlık söz konusu.
Hmm.
Yani sonuna kadar gitme niyeti söz konusu. Biz bu macerayı sonuna kadar götüreceğiz gibi bir yaklaşım ortada söz konusu. Dolayısıyla bunu sonuna kadar götürecekler. Hani dursa bile, burada dursa bile bunun sonuçlarını, o biraz önce söylediğim birbirini tetikleyecek sürecin getireceği tabloyu düzeltmek için bir adım atmayacaklardır.
Hı hı.
Yani kur artsa da, enflasyon artsa da, alım gücü düşse de böyle işte arada bir
Sallana yuvarlana devam edecek diyorsunuz yani, bu biraz öyle görünüyor. Ya o türbülans hali.
böyle devam edecek bu şey. Dolayısıyla onu yapma ihtimallerini çok çok düşük görüyorum.
Düşük görüyorsunuz. Yaparsa peki çözüm mü?
Evet. Yani yaparsa tabii ki yanında ne açıklayacağına bağlı. Bundan sonra hani ben tövbe ettim. <laughs> Bundan sonra
<laughs> Faiz enflasyonun nedeni değildir.
gördüm.
Vazgeçiyorum bu teoriden.
Ben teorimden vazgeçtim. Ondan sonra bundan sonra da böyle adımlar atmayacağım derse ve bu yönde bir adım atarsa kanamayı durdurur. Yani kanamayı durdurur, kötüye gidişatı durdurur. Ama güveni tesis eder mi? Edemez. Güveni ancak, bakın bu güveni ancak sandık sağlar. Çok açık, çok net. Bu güveni Türkiye'ye bundan sonra sandık, seçim ve değişim sağlar.
Bunun dışında da bir alternatif görünmüyor.
Bu şekilde, bunun dışında çok bir alternatif görünmez.
Evet.
Yani böyle bir patinaj yapma halinin dışında o sadece işte patinaj yapar. Yani o adımı atsa bile güveni tesis edemez. Çünkü ne zaman ne yapacağını kimse kestiremez. Yani şimdi 3 ay önce başka şey söyleyen, 3 ay sonra başka şey söyleyen, daha sonra başka şey adım atan bir Merkez Bankası'na ve ekonomi yönetimine güven olur mu Yavuz Bey? Yani herkeste bir kuşku olacaktır yani. Bu işin
Kimse öngörülü olamadığı için de bir hareket serbestisi olmayacak. Yatırım yapacaksa ona göre olacak. Üstelik daha yargıyı konuşmuyoruz, bağımlı yargıyı. Türkiye'deki demokrasi durumunu konuşmuyoruz. İfade özgürlüğünü, basın özgürlüğünü, bunları konuşmuyoruz.
Tabii.
Siyaset yapma alanını konuşmuyoruz. Mesela sizin bir partiniz hala cezaevinde yani.
Ve öyle şeyler de var Türkiye'de. İbrahim Bey, bilmiyorum yine tablo karamsar ama seçim ihtimalinin bu şekilde konuşuluyor olması da önemli Türkiye açısından. Çünkü demokraside hep ilaç, seçim, sandık. Bunu asla dışarıda tutmamak lazım.
Kesinlikle.
Tercihler önümüzdeki döneme ilişkin artık gelişmeleri de belirleyecek. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Bey.
Dar zamanınızda bize zaman ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İbrahim Çanakçı'yla da konuştuk efendim.
Sağ olun.
Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı.